Bilgilendirici kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun arkadaşlar. Evet, şu anda Filo'dayız. Filo, İzmir Gaziemir Filo'dayız arkadaşlar. Fiyatlar şöyle. Şu ayakkabımız güzel bir model. Hafif, yumuşak, çok sert değil. Fiyatı ise taksiti fiyatı dokuz yüz doksan dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz arkadaşlar. Ve hemen yanında bir ayakkabımız daha var. Hafif topuklu. İç kısmı şöyle. Ve ayakkabımızın fiyatı, taksiti fiyatı bin yüz on, peşin fiyatı bin lira. Ve yanında bir ayakkabımız var. Hakiki deri yazıyor. Yumuşak, topuklu. Ön tarafında şöyle bir düğmesi var. Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı bin dört yüz kırk üç, peşin fiyatı bin üç yüz. Şöyle bir bot modelimiz var arkadaşlar. Ve yanında da bir başka daha kısa bir bot. Ve onun yanında daha farklı bir botumuz var. Bu botumuz fermuarlı ve şöyle yandan süslemesi var. Ve bu botumuzun fiyatı ise şöyle, taksiti fiyatı bin beş yüz elli dört, peşin fiyatı bin dört yüz. Ve onun yanında yine bir tane botumuz vardı arkadaşlar. O da yandan fermuarlı. Ve şöyle gördüğünüz gibi fermuarı var. Bu sanırım süs ve dolgu topuk bu botumuz. Ve bu botumuzun fiyatı da şöyle arkadaşlar. Aynı fiyat. bin dört, taksi fiyatı bin beş yüz elli dört, peşin fiyatı bin dört yüz. Ve onun yanındaki şöyle bağcıklı ve fermuarlı botumuz, topuklu. Şöyle iç kısmını şöyle bakmak istiyorum. Şöyle arkadaşlar, içi yumuşacık. Ve bu botumuzun fiyatı da taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz.
Evet, modeller çok fazla arkadaşlar. Ve Filo'nun bir kampanyası var arkadaşlar. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kampanyayı şimdi bir görevli arkadaşımız gelecek, sizlerle paylaşacak. Onun öncesinde ben sizlere şöyle bir modelleri tekrar paylaşmak istiyorum. Şöyle bir ayakkabı modelimiz var arkadaşlar. Çok topuğu yok. Sade. Ön kısmı şöyle yapılmış. Ve bu ayakkabımız taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Arkadaşlar model çok. Ve şu iki modelimizin fiyatı aynı arkadaşlar. Hatta şu da aynı. Aynı model ikisi. Birisi aynı model değil. Şöyle dolgu topuk. Üçü de. Ve fiyatları ise aynı olunca sizlerle paylaşmak istiyorum. Taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz, peşin fiyatı sekiz yüz. Yanında bir ayakkabı var. Üzeri güderi. Şöyle çırt çırt da kapatılmış arkadaşlar. Çırt çırtlı bağcık. Topuğu dolgu topuk. Fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı bin yüz on, peşin fiyatı bin lira. Ve şurada bir ayakkabı modelimiz var. Ve bu ayakkabımızın üzerinde şöyle güderi var. Şurası şöyle topuk, dolgu topuk. Şurada da parayı unutmuşlar. <laughs> Bir, bir lira, onu da görevlilere verelim. Ve bu ayakkabımızın fiyatı, taksi fiyatı bin yüz on, peşin fiyatı bin lira. Evet, şöyle bir modelimiz var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi dolgu topuk, çok yüksek değil. Üzeri şöyle zincirlerle şekil yapılmış. Ve yine şöyle gördüğünüz gibi ve bu ayakkabılarımızın ikisi aynı model ve fiyat aynı. Taksiti fiyatı dokuz yüz doksan dokuz, peşin fiyatı dokuz yüz. Evet arkadaşlar, şöyle bot, botlarımız var. Hakiki deri yazıyor üzerinde. İki rengi var şu anda. Şu iki rengin fiyatı aynı. Şöyle iç kısmına bakıyoruz. İç kısmında böyle balcıklı arkadaşlar. Ve fermuarı da var.
Bu da aynı şekilde. Bu modelimiz de aynı. Bu ayakkabımız da aynı. Renk farklı sadece. Fiyatları ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı bin dokuz yüz doksan sekiz, peşin fiyatı bin sekiz yüz. Şöyle bir botumuz var yine. Bu da hakiki deri. Arkadaşlar derileri yumuşacık, bağcıklı ve topuksuz tabii ki. Bunun da fiyatı şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı iki bin beş yüz elli üç, peşin fiyatı iki bin üç yüz. Ve yine şurada bir hakiki deriden bir botumuz var. Şurası lastikli arkadaşlar. Topuklu değil. Ve yanı lastikli, şey pardon fermuarlı botumuz. Ön kısmı sade, iç kısmı ise şöyle. Ve bu botumuzun fiyatı ise şöyle. Taksitli fiyatı bin sekiz yüz seksen yedi, peşin fiyatı bin yedi yüz. Ve yine şöyle bir botumuz var. Botumuzun burada şöyle bir toka takılmış, fermuarlı ve iç kısmı şöyle yumuşacık arkadaşlar. Bu botumuz da topuksuz ve fiyatı taksiti fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz. Evet arkadaşlar, Filo'nun kampanyası var. Görevli arkadaşımızın herhalde işi var. Ben size duyurmak istiyorum. bin beş yüz T L ve üzeri alışverişlerde beş yüz hediye çeki varmış. Tarihi var mı? otuz bir on iki bin yirmi dört tarihine kadar yapılan alışverişlerde geçerliymiş bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz da spor ayakkabılar çekmek istiyorum. Şöyle bir ayakkabı modelimiz var. Arkadaşlar bağcıklı gördüğünüz gibi. Fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Taksiti fiyatı bin dört yüz doksan dokuz, peşin fiyatı bin üç yüz elli. Şöyle bir modelimiz var. İkisi de aynı model, aynı fiyat. Ve fiyatları ise şöyle. Taksi fiyatı bin dört yüz kırk üç, peşin fiyatı bin üç yüz. Ve onun yanında bir model var arkadaşlar. Şöyle.
Bağcıklı arkadaşlar, bağcıklı. Ve fiyatı ise şöyle. Taksiti fiyatı bin üç yüz otuz iki, peşin fiyatı bin iki yüz. Evet arkadaşlar, bayanlar için şöyle çanta modelleri Filo'da. Şu modelimizin fiyatı şöyle arkadaşlar. Ve bu modelimiz var. Ve fiyatı da şöyle. Ve şöyle askeriye yeşil olan var. Arkasında da fermuar yeri var. Ve bunun fiyatı da şöyle. Model, renk çok fazla. Şöyle sırt çantası olanlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve bu sırt çantasının fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Şöyle omuz çantaları var. Küçük çantalar var. Büyük çantalar var. Şöyle büyük bir çanta arkadaşlar. Ve bu büyük çantamızın fiyatı ise şöyle arkadaşlar. Şöyle küçük bir çanta düşünün. Küçücük. Şöyle çırt çırtla açılıyor. Ve bu çantamızın fiyatı da şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi erkekler için şöyle bir ayakkabı modellerine bakalım. Şöyle bir ayakkabımız var. Hakiki deri yazıyor arkadaşlar üzerinde. Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise şöyle. Taksi fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz ve kampanya burada da aynı şekilde erkekler için de Filo mağazasında sanırım bütün alışverişlerimiz için geçerli bu kampanya. Ve yine yanında bir ayakkabı modeli var. Bu da şöyle arkadaşlar, bu da hakiki deri yazıyor. Şöyle şurada Ve tabii ki bunun fiyatına da şöyle bir bakalım. Taksitli fiyatı bin sekiz yüz seksen yedi, peşin fiyatı bin yedi yüz. Şöyle bot şeklinde erkekler için ayakkabı modeli arkadaşlar. Önden bağcıklı. Ve bu ayakkabımızın ve yanındaki ayakkabı da aynı fiyat arkadaşlar. Şöyle bu da bağcıklı. Ve ikisi de aynı fiyata. Nedir bunların fiyatı? Taksitli fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz. Şöyle bir modelimiz var arkadaşlar. Ve bunların üçü de aynı fiyat. Renkleri farklı. Ve şöyle bağcıklı arkadaşlar. Ve bu da aynı şekilde fiyatı aynı. Ve bunların üçü de aynı fiyat arkadaşlar. Bunların fiyatları neymiş? Şöyle bir bakalım. Taksiti fiyatı bir yüz on, peşin fiyatı bir. Erkekler için ayakkabı. Üçü de aynı fiyat arkadaşlar. Üzerinde hakiki deri yazıyor. Ve şöyle gördüğünüz gibi iç kısımları da böyle. Aynı şekilde hakiki deri ve tabii ki bağcıklı ve bu parlaklardan iç kısmı da böyle. Ve bunun üçü de aynı fiyat. Fiyatları ise şöyle arkadaşlar. Taksi fiyatı bin altı yüz altmış beş, peşin fiyatı bin beş yüz. Şöyle bir bot modelimiz var arkadaşlar. Şurası lastikli ve burası da lastikli. Gördüğünüz gibi hakiki deri yazıyor ve kendisi de bir deri cinsinden. Aynı şekilde model aynı, renk farklı arkadaşlar. Hakiki deri ve fiyatları da aynı tabii ki. Fiyatları şöyle: taksite fiyatı üç üç yüz otuz, peşin fiyatı üç.
Evet arkadaşlar, şöyle bir ayakkabı modelimiz var. Hakiki deriden, bağcıklı önü ve içerisi şöyle arkadaşlar. Ve bu ayakkabımızın fiyatı ise şöyle. Taksit fiyatı üç iki yüz yirmi, peşin fiyatı iki dokuz yüz. Evet arkadaşlar, şöyle valizlerimiz var. Valiz modelleri ve
Kendi kartınla sana para veriyor.
fiyatları hep aynı. Renkleri farklı sadece. Bir boy küçüğü şöyle, yüksek olan, daha büyük olanı şöyle. Evet. Küçüklerin fiyatı aynı, büyüklerin fiyatı aynı. Şöyle yukarıda olanlar var arkadaşlar. Onların fiyatları farklı tabii ki. Şunun fiyatı şöyle arkadaşlar. Taksit fiyatı ve nakit fiyatı.